Selam YouTube. Bugün Dunk'ları gösteriyoruz. Kardeşimin evindeyim. İki tane Dunk'ı var böyle. Bunları göstermek istedim. Bu inanılmaz rahatsız ama o Baby Blue'ya çok benziyor ve bu Baby Blue bulunmuyor. Yurt dışında da çok fazla aradım. En çok benzeyen rengi bu. Burada size bir taktik veriyorum. Perşembe ve Cuma günleri eğer Zorlu mağazasına giderseniz veya İstinye Park mağazasına giderseniz Nike'ın veya Snacksup'ın Perşembe ve Cuma günleri ilk sevkiyatta alabilirsiniz ama saat onda gitmeniz gerekiyor. Bunu oradan almıştık. Ben rahatsızlığından dolayı çok giyemiyorum. Çünkü benim ayaklarım taraklı. Taraklı ayaklar için çok önermiyorum Dunk ve Jordan'ları. Yine oyuncağıyla oynama şu an. <laughs> Bunu e, ShoppyGo'dan almıştım. ShoppyGo'da da bunu bir arkadaşım çalışıyordu. Şu an çalışmadığı için söyleyebilirim rahatça. Bunu torpille almıştım. O çekilişler oluyor yani size çıktı hak falan bilmem ne falan diye. Arkadaşım bana çıkartmıştı. Zaten çalışanlar kendilerine çıkartıyor bir de orada bu çekilişleri. Bazen de Nike ve Snacksup'ta çalışanlar kendilerine ayırıyor ayakkabıları. Aslında ayakkabılar var. <laughs> bu, bu bilgi için umarım dayak yemem. <laughs> Ya da telif yemem. Böyle bunlar aşırı rahat. Bunun senesi çünkü bir iki senesi var galiba, o zamanlar daha rahat üretiyorlarmış Jordan'ları. Bunu almanızı öneririm grisini. Şu an piyasada var mı bilmiyorum. Ama Goat diye bir internet sitesi var. Duyduğunuzu mu bilmiyorum. Global'den getiriyor. İkinci ellerde satıyor ve ikinci eller böyle Türkiye'deki böyle gibi aşırı kullanılmış ikinci eller değil. Sistem güvenilir. Dolar üstünden getiriyor. Gümrükte takılması riski var. O gümrüğü de şöyle yapabilirsiniz. Eğer çok fazla yurt dışından bir şey istiyorsanız başkası üstünden alırsınız. Başkası T C'si üstünden olduğu için gümrüğe takılmaz. Bu da böyle bir taktik olsun hepinize. Yine bu video çok kısa oldu ama YouTube'a ben yavaş yavaş alışmaya başladım bence. Sizce? Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı, bunları da söyleyeyim. Hadi bye bye.